Merhabalar arkadaşlar ve beş Aralık. Aralığı tamamlayacağız yavaş yavaş arkadaşlar. Yılbaşına doğru gidiyoruz, gidiyoruz. Ve beş Aralık. beş Aralık koç, koçlardan, koçtan, koçlardan başlıyoruz. Like'lar, beğeniler bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum like'lar e, atanlar için. Başlıyoruz arkadaşlar. Koç burcu beş Aralık ne bekliyor? Ee, duygusal bir gün, aşk dolu bir gün. Fır, aşk böyle bir akacak, akacak size doğru. Yani kapılar, aşk kapıları açılıyor koçlar. Aşk kapıları, eğer aşkınız yoksa ve küsteniz ve hayatınızda hiçbiri yoktu, yoksa yok, ya oluyor öyle. Yani hayatınıza biri giriyor ve barışıyorsunuz. Hayatınız, aşk kapıları açılıyor adeta. Varsa zaten mükemmel her şey gidiyor. Para konusunda bir para bir yere saklama, yatırma, yatırım yapma, e, niyetli bir konuşmalar yapacaksınız yarın. Boğalar, boğalar. Hı hı. Wow. Boğalar aşk var, kısmetli bir aşk. Eğer zaten sizin partneriniz varsa, bakın çok güzel bir gün. Çok kısmetli bir gün. Belki hediyeler size doğru geliyor. Belki bir e, teklif. Yani bu süper. Eğer kimse yoksa hayatınıza teklif alabilirsiniz. Aşk teklifi, <laughs> yeni bir aşk başlangıcı, çıkma teklifi. Mükemmel. Para. Boğalar zaten parayı çok seviyorlar. Parasal çok açık bir gün. Bakın çok açık bir günde büyük paralar akışı söz konusu. Ve boğaların yarın biraz ım, dilinizi tutmanız gerek, gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı konularda anlaşmamazlık söz konusu olabilir ama kavga değil. Sadece siz karşısındaki insanı an, anlamayabilirsiniz. İkizler. Hı hı. Çok önemli bir haber alacaklar ikizler. Çok önemli, hayatınızı değiştirecek haberler. Bakın ilerideki hayatınız iki bin yirmi dörtte değişecek. Kökünde değişiyor hayat. Bakın sizin hayatınız değişecek. Dileğiniz olacak. Ama şu anda yarın değil. Yarın sadece bir başlangıç. Siz bir karara varıyorsunuz. Bence bu iş ilgili bir karar. Dileğiniz iş ilgili olacak. Ve sanki böyle gelecek kapılar aralanıyor. Farklı bir yön, yön çizeceksiniz ikizler. Hayatınız çok köklü değişim iki bin yirmi dörtte. Ve yengeçler.
Hı hı. Yengeçler aşk konulardan bu ara emin değiller. Yani devam edelim mi bu ilişki yoksa yani ayrılalım. Bakın bilmiyorlar ne yapabiliriz? Ee, ayrılabilir miyiz, devam mı edilsin diye karar veremiyorsunuz. Eğer sizin ilişkiniz yoksa şu anda çok iyi bir başlangıç dönemi değil yani yarın, yarın için söylüyorum. Bir yarın değil. Yarın biraz duygusal olarak siz düşüncelere dalacaksınız. Zaten yengeç öyle bir burç. Hep düşüncelerde olurlar. Yarın çok iyi bir dönem değil. Bunu düşünmek için, yani yeni bir ilişki başlamak için. İş konusunda başarıya doğru tırmanıyorsunuz yengeçler. Ve aslanlar, aslanlar. Aslanlar bu ara yalnız e, kalmak isteyecekler. Çünkü diyorum duygusal e, dönem iyi değil aslanlar için. Bakın duygusal çok iyi bir dönemde değiliz. E, ben de aslanım ve biraz böyle duygusal yıpranma yaşıyoruz son dönemde. Gerçekten bir üzerinize bir baskı, böyle bir tek kalmak isteği, tek böyle bir sosyumda kapatalım kapıyı, o kapıyı biraz kapatalım ve tek kalalım, dinlenelim diyorsunuz. Parasal konulara çok açık bir gün. Para akışı söz konusu aslanlara. Haydi inşallah aslanlar, para ihtiyacımız var hepimizin. Ve başaklar, Başak Burcu. Hmm. Parasal kapılar açılıyor. Yeni bir proje var. Siz bir, bir yere, ben hep söylüyorum, Başaklar bu sene şanslı bir yılda para konusunda. Şanslı. iki bin yirmi dörtte öyle olacak. Para, yatırım, ev almak, araba almak. Bakın bu geçmiş senede iyi, duygusal olarak değil ama. Ben parasal diyorum. Ve seneye de iyi olacak ama duygusal olarak e, sanki Başaklara anlamıyor millet. Bakın bir anlaşmamazlık var. Yani sanki söylediğiniz laflar size dokunuyor. Üzülüyorsunuz. Yani böyle laf sökenler, size bir söz sökenler, yani böyle yılan gibiler. Aman yani böyle insanlara da nefret ediyorum ama maalesef. Ve teraziler, teraziler. Teraziler yeni bir aşk var veya barışma var. Bakın bir e, ilişki, bir aşk, hayalindeki ilişki. Yani dua ettiğiniz bir şey olacak. Bakın dua ettiğiniz bir ilişki söz konusu. Bakın söz konusu. Ne kadar dua ettiniz öyle. Eğer zaten mutlusunuzsa Allah mesut etsin diyorum. Daha ne diyelim. İş konusunda tırmanıyorsunuz yavaş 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 başarıya teraziler. Çok güzel bir kart. Ve yaylar. Yaylar.
Yaylar yarın biraz e, bak dinlenecekler, tek kalmak hevesindeler. Yani çok böyle bir e, kalabalık bir ortamda istemeyecekler var e, olmaya. Tek, yani ne bileyim uzanacaksınız, dinleneceksiniz veya iş yerinize tek böyle birazcık sessize gömüleceksiniz. Çok böyle sohbet muhabbetli bir gün değil, onu söyleyeyim. Aa, para konusunda kapılar açılıyor. Para kazancınız, yatırım çok açık bir gün. İş konusunda iyi ama bakın sosyal ilişkiler yarın çok açık değil. Tek kalmak isteyeceksiniz yaylar. Ve ulaklar, ulaklar çok çekmişler. Gerçekten son dönemde ulakların biraz negatif aşk konusundan, iş konusunda negatif dönemdesiniz. İş konusunda hayırlı haberler var oğlaklar. Bakın hayırlı haberler alacaksınız. Sizi sevindirecek haberler. Duygusal olarak yeni bir aşk, yeni bir aşk hayatınıza giriyor. Eğer zaten aşkınız varsa çok güzel bir dönem aşk için oğlaklar. Çok güzel. iki bin yirmi dört yılı da oğlak için çok şanslı bir yıl, onu söyleyeyim. Oğlak burcu için. Ve kovalar, kovalar, kovalar. Kovalara yol var. Yol var iş konusunda. İş konusunda ama hayırlı bir yol, hayırlı bir iş diyelim. Kovalar kendini savunacaklar yarın. Yani bakın bir tel örgüsünün arkasındasınız. Savunmaya geçtiniz. Bazı insanlar size böyle saldırıda bulunacaklar. Bir söz, söz saldırı, tabii fiziksel değil, söz saldırıda siz savunacaksınız, savunacaksınız, savunuyorsunuz. Yani bak aslanlar gibi, aslanların da böyle bir dönem var son dönemde. Savunma dönemi diyelim. Kovalarda da öyle. Ve benim, benim sevdiğim balıklar, balıklar, para var, iş var. Wow, para ve iş zirvede. Parasal konular, iş konular, ektiğini biçeceksiniz. Çok büyük bir gün. Zirveye doğru. Bakın en güzel bir günlerden birisi parasal ve iş konulardan e, balıklar, sizi kutluyorum, mutluluklar diliyorum.